Bugün itibariyle birinci yarı yıl tatilini tamamlayarak on beş günlük ara tatile girmiş bulunmaktadırlar. Ee, Karabük açısından e, baktığımız zaman e, gerçekten birinci dönem e, güzel geçtiğini söyleyebiliriz. E, sorunsuz bir şekilde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına e, Eylül ayında e, başladık. E, ara tatilimizden sonra bugün de yarı yıl tatilini e, çocuklarımızla birlikte, velilerimizle birlikte, öğretmenlerimizle birlikte tamamlamış bulunmaktayız. E, güzel çalışmalar yapıldı. Özellikle şu anda da panosunun önünde bulunduğumuz, e, sizlerin de gördüğünüz gibi geçen yıl başlatmış olduğumuz Eğitim Kenti Karabük projemiz kapsamında e, bu yılda e, birinci yarı yıla kadar güzel çalışmalar yaptı arkadaşlarımız. Hem e, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, hem okul müdürlüklerimiz, hem öğrencilerimiz, hem velilerimiz, hem de öğrencilerimiz gerçekten e, sekiz alt projede değişik faaliyetlere eşlik ettiler, katıldılar. Güzel sonuçlar elde edildi. İnşallah ikinci dönemde bu çalışmalara devam edeceğiz. Ben bütün eğitim paydaşlarımızla birlikte öğrenci servislerinden kantincilerimize, kantincilerimizden velilerimize, öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve idarecilerimize kadar birinci yarı yılda emeği geçen tüm paydaşlarımıza sizlerin huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. İnşallah Karabük eğitimde zaten yakaladığı güzel bir ivme var. Önümüzdeki dönemde ve önümüzdeki yıllarda da Karabük'ün eğitimde bir marka şehir olması noktasında çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Ve sizlerle birlikte de bunu her daim ara ara da paylaşacağız sizlerle birlikte. Ben eğitim öğretim yılımızın birinci tatilinin tekrar hem ülkemize hem bölgemize hem de ilimizdeki eğitim paydaşlarımızın hepsine hayırlı olmasını diliyorum. Ee, bu tatilde çocuklarımızın e, kazasız belasız güzel mutlu bir e, tatil geçirmelerini diliyorum. Sizlerin aracılığıyla da şu mesajı paylaşmak istiyorum. Özellikle tatile gidecek olan, özellikle iller arası e, seyahat edecek olan bütün velilerimize e, trafikte dikkatli olmalarını özellikle e, istirham ediyoruz. Aşırı hız yapmamalarını, trafik kurallarına uymalarını, özellikle yorgun oldukları zaman e, dinlenmelerini e, özellikle e, herkesten sizlerin aracılığıyla istiyoruz. Ben tekrar e, güzel bir tatil geçmesini diliyorum. İkinci dönem e, başında da bütün çocuklarımızla yine okullarımızda biz e, öğretmenlerimizle, idarecilerimizle buluşmak istiyoruz. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Sizlerin aracılığıyla da bütün çocuklarımıza başarılar diliyorum. Öğrenci velilerimizden de bir ricam ve istirhamım olacak. Ee, çocuklarımızı lütfen karnelerinde ne olursa olsun, karnelerindeki notlara ve orada yazılanlara e, üzerinden çocuklarımızı e, değerlendirirken diğer taraftan da çocuklarımıza yaklaşımımızı, çocuklarımızın psikolojik anlamdaki e, beklentilerini de dikkate alarak e, onları açıkçası e, kucaklamalarını, onları güzel bir tatil geçirmelerini de diliyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, teşekkür.